Vallahi işte Meryem yengem, Meryem yengemin oğulları Oğuzhan, Malik, Metin enişte, Mithat, Ali, Orhan yenge, adını Orhan koymuşlar. Bir yanlışlık yok yani. Öyle benimsenmiş. Talat amcamlar, Talat amcamların dört tane çocuğu var. Birinin adı Tümer'di. Diğerlerini unuttum ama. Zekai Baba, Zekai, biz ona Zekai Baba deriz ama bir kan bağı yok aramızda. Zamanında Tahir dayılara evlatlık verilmiş. Ondan sonra Bülent, Serdar, Ceren, Safiye halam, onun ablası Bahriye halam. Ondan sonra Deniz, Ekrem, Ekrem'in mahalleden üç arkadaşı var. Mustafa, Samet, Engin, Cibi dede. Cibi dede zaten Şengül teyzenin eski kocası. Zinet abla, Zinet ablanın sevgilisi Varol Bey. Metin, bu Metin başka Metin ama Metin enişteyle karıştırma, ayrıca bir Metin o. Süleyman abinin kiracısı Ali, Ekrem dayılar, Ekrem dayımın ortakları Hüseyin, Faruk, bir de Niyazi abimler.
Ne?